Sürdürülebilirlik Adımları Derneği, S T K'lar için Dijital Dönüşüm Projesini başlatıyor. Yeni medya ve iletişim araçlarını etkin kullanmak isteyen kırk sivil toplum kuruluşu arıyoruz. Dijital dünya son dönemde bizlere yeni bir iletişim kanalı açtı. Tüm dünyayı etkileyen salgın, dijital iletişime olan ihtiyacımızı artırdı. Sosyal mecraları etkin kullanarak kısa süre içinde daha geniş kitlelere ulaşabiliriz. Mesajlarımızı, kampanyalarımızı yaygınlaştırabilir, eğitimlerimizi ve etkinliklerimizi verimli hale getirebiliriz. Etkili sosyal medya yönetimi, online toplantı ve etkinlik araçlarının kullanımı, canlı yayın yapma, sosyal etkileşimi arttırma, topluluk yönetimi, dijital içerik üretimi, kampanya oluşturma ve yönetme. Eğitime katılın, dijitaldeki etkinizi artırın.